Merhaba. Animart Bilgi Oyunları'nın test yayınına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi oyunlarımızı sizlerle birlikte oynayacağız. Önce Leb Demeden adlı oyunla başlıyoruz. Leb Demeden adlı oyun adı üzerinde zaten. Sizden Leb Demeden leblebiyi anlamanızı istiyoruz. İşte oyunumuz bu. Önce kutucuklarımız döküldü. Sonra soru cümlesini belirleyen harfler ortaya çıktı. İşte bu bir soru cümlesi. Yanıt seçeneklerimiz geliyor. Hepsi geldi. A atasözü, B şarkı sözü, C şeref sözü, D namus sözü diyor. Buyurun başladı. İşte otuz saniyeye düştü bile. Acaba ne bu? Acaba ne bu? Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Ama ne heyecanlı gerçekten, değil mi? Ne acaba? Da da kavuşmaz, insan insana kavuş. Nedir bu atasözü? Ama artık çok geç. Yanıt veremezsiniz. Bakalım hangi takım acaba e, en yüksek oranda doğru cevabı vermiş ve böylece üç puanı kazanmış. Buyurun bakıyoruz. Çok heyecanlı bir şekilde yarışma devam ediyor. Bakalım hangisi üç puanı kazanacak? İkinci olan takım iki puan. İşte sıfır puanı mavi takım kazandı. bir puanı kırmızı takım ve iki puanı sarı takım kazandı. Bir Tesla mı, bir Bugatti mi, bir Lamborghini mi? Ve son beş saniye. İşte ortaya çıktı ve bu bir Bugatti gördüğünüz gibi. Hangi takım acaba daha yüksek oranda doğru cevap verdi? İşte yükseliyor. Solucan. Merhaba o Mehmet Yılmaz Bey.
Merhabalar Korhan Bey, merhabalar.
Yarışmanın merhaba, Lebdemeden'in şampiyonu bugün sizsiniz. Bravo. Takımınız kazandı.
Teşekkür ederim Korhan Bey.
Evet, takımınız kazandı ve siz de onun en başarılı yarışmacısı, altı sorudan beşine doğru cevap vermişsiniz.
Evet, takımımız bugün çok çok iyiydi. Çok başarılılardı.
Yarışın başında bir soru soracağız. O soruya yine cep telefonlarınızda, bizim yanıt sistemimize bağlanmış olduğunuz cep telefonlarınızda yanıt vereceksiniz ve yarış orada en yüksek doğru cevap oranlarına göre yönlenecek. Yani yarışı en çok doğru cevap vermiş olan takımın atı kazanacak. Son yüz metre, kırmızı hala burun farkıyla önde, bir baş farkla önde. Sarı onu zorluyor. Son anda bir atak yaptı. Acaba sarı geçebilecek mi onu? Sarı yetişmeye çalışıyor.
elli metre. Sarı geçti. Sarı geçti. Öne geçti sarı. Son otuz metreye girilirken inanılmaz bir çekişme var takımların arasında ve sarı birinci, yeşil ikinci, mavi üçüncü, kırmızı da dördüncü oldu. Böylece sarı takım üç puanı aldı. yüzde seksen dört ile kazanmış ve üç puanı almış sarı takım. yüzde altmış yedi ile yeşil takım ikinci, iki puanı böylece alıyorlar. yüzde elli dört ile mavi takım artı bir puan alıyor. Doğru yanıt oranları arasındaki fark iki takımın yüzde on veya üzerindeyse pozisyon golle bitiyor. Eğer yüzde onun altındaysa out'la bitiyor ama biz bunu baştan bilemiyoruz. Ve sorumuz geldi. Yaz mevsimi boyunca gündüzler uzar mı kısalır mı? A uzar, B kısalır, C ne uzar ne kısalır, D bir uzar bir kısalır. İşte sağ kanat hücumu. Kırmızılardan uzun bir top ama aman aman kaleci elinden kaçırdı fakat yetişecek galiba. Yetişecek. Aa, ıskaladı. Sıfır beyazların üstünlüğü var ama kırmızılar bu sefer gidiyor. Gole gidiyor. Vurdu. Kaleciden döndü yine. Siz, e, takımınızda lider, dolayısıyla siz de konuştuk.
Teşekkür.
İnşallah oyunun sonunda da siz başarılı olursunuz ve bu muhteşem kupanın, aslında mütevazı kupanın ama manevi değeri olan kupanın sahibi olursunuz.
İnşallah.
Hoşça kalın. Bir sonraki yayında hep birlikte görüşmek üzere.